Geçmişte attıkları kardeşliğimizin ruhuna aykırı adam, adımları bir daha tekrarlamazlar. Desteğimizle birlikte aynı zamanda iktidarı uyarmak istiyorum. Bu konuda tek bir devletle değil, taraf olabilecek tüm devletler ve kuruluşlarla diplomasi yürütülmelidir. Aklı devreye sokmak ve sonuç alacak adımlar atabilmek çok önemli. Azerbaycan'ın haklılığı en büyük gücümüz. Bu gerçeği doğru zaman ve zeminlerde ortaya koyabildiğimiz takdirde sonuç alabiliriz. Ermenistan'ın işgalci olduğu gerçeği, Azerbaycan topraklarının beşte birinin işgal altında olduğu gerçeği elimizdeki en önemli kozdur. Bu kozu akıllıca kullanmalı, Orta Doğu politikalarındaki beceriksizliği tekrar etmemeliyiz. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyor ve diyorum ki bir kere yükselen bayrak bir daha inmez. Tanrı Türkiye yar, Azerbaycan yar olsun, Azerbaycan var olsun. Değerli, değerli dava arkadaşlarım, devlet yönetmek ciddiyet istiyor, ister. Biliyorsunuz son günlerde yeni bir suni tartışmanın fitili ateşlendi. Suni gündemleri fısıldayan adam Sayın Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değiştirilmeli dedi. Sayın Erdoğan da meclis açılışında Anayasa Mahkemesi ile ilgili bir değişiklik önerisi gelirse evet diyebileceğini ima etti. Anayasa Mahkemesi demokrasiyle yönetilen bir devletin en önemli güvencelerinden biridir. Hukuk sisteminde kuvvetler ayrılığı ilkesinin olmazsa olmaz unsuru ve hukuki gücüdür. Anayasa Mahkemesi hukuka ve adalete aykırı çıkarılan kanunların, yanlış verilen mahkeme kararlarının, vatandaşın yenilen, gasp edilen hakkının dönüp dolaşıp geldiği ve çarptığı duvardır. Güçlü bir Anayasa Mahkemesi ülkenin teminatıdır. Güçlü bir Anayasa Mahkemesi milletin teminatıdır. Anayasa Mahkemesi bizim de onaylamadığımız birçok karara imza attı. Ancak karar çıktıktan sonra hukuk devletine olan inancımız gereği bu kararlara hep uyduk. Çünkü sözünü ettiğim devlet ciddiyeti bunu gerektirir. Her kararını be- beğenmek zorunda değilsiniz. Ancak her kararına uymak zorundasınız. Anayasa bir toplumsal sözleşmedir. Anayasa Mahkemesi de o sözleşmeyi korumakla mükellef anayasal bir kurumdur.
Dolayısıyla mevcut anayasa kapsamında verdiği kararlar üzerinden böyle bir kurumun iktidar tarafından tehditkar bir dille tartışmaya açılması hukuk sistemimize vurulacak çok büyük ve yeni bir darbedir. Değerli milletvekilleri, biz diyoruz ki Türkiye'de bir sistem sorunu var. Denge ve denetleme mekanizmaları yok edildi. Yargı bağımsızlığı, medyanın özgürlüğü yok edildi. Bu sebeple adalete güven kalmadı. Bu sebeple ekonomiye güven kalmadı. Bu sebeple yolsuzluk milli kaynaklarımızı tüketmeye devam ediyor. Türkiye'nin tez zamanda kuvvetler ayrılığına dayanan yeni bir sisteme ihtiyacı var. Bunu biz söylüyoruz. Küçük ortaksa üyelerinin büyük çoğunluğunu iktidarın atıyor olmasıyla yetinmeyip burayı nasıl partili anayasa mahkemesine dönüştürürüz bunun peşinde. Neymiş? Anayasa Mahkemesi başkanlık sistemine göre yeniden düzenlenmeliymiş. Beyefendiyi doların sekiz liraya dayanması rahatsız etmiyor. İflas eden şirketler rahatsız etmiyor. İşsizliğin artması, gençlerin umudunu kaybetmesi rahatsız etmiyor. Ama bir tek Anayasa Mahkemesi rahatsız ediyor. Neden? Çünkü verdiği yüzlerce karar arasından birkaç tanesi iktidarın ve küçük ortağın dediğine tersmiş de işte ondan. İnsana sorarlar, Türkiye'nin ekonomisini uçuşa geçirdiniz de Anayasa Mahkemesi mi engelledi? Türkiye'de işsizlik sorununu çözdünüz de Anayasa Mahkemesi mi engelledi? Vatandaş sizden işsizliğe, hayat pahalılığına çözüm bulmanızı bekliyor. Bu kadar yetkiyle bile Türkiye'nin sorunlarını çözemiyorsanız suçluyu başka yerde aramayın. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemini getiren siz, yasayı yazan siz, şikayet eden yine siz. Anayasa Mahkemesi sizin referanduma götürdüğünüz anayasayı uygulamakla görevli. Kendi yazdığınız anayasaya bile uymak bu kadar zor mu geliyor? Hukuka uymak sizi bu kadar rahatsız mı ediyor? Beyler, Türk devleti sizin oyuncağınız değildir. Türk milliyetçileri de saray bahçesine dikilecek lale değildir.
Siyasi menfaat hesabıyla ya da sırf canımız öyle istiyor diye Türk devletinin temelleriyle daha fazla oynatmayın. Yönettiğiniz yer oyun bahçesi değil. Devlet yönetiyorsunuz, devlet. Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım. İktidar ve küçük ortakları memleketi bu yapay gündemlerle oyalamaya çalışırken damat bakan da pembe tablolarla milletimize yeni masallar anlatıyor. Biliyorsunuz geçen hafta yine ve yeniden yeni bir ekonomik program açıkladı. Bu defaki programın temasını da görünüşe göre damat nereye bakıyor olarak benim belirlemişler. Yeni program partili cumhurbaşkanlığı sisteminin Türkiye'ye verdiği zararın itirafnamesi gibi. Hatta damat bakan bu defa kayınpederinin iki bin yirmi üç hedeflerini bile boşa çıkarmayı başarmış. İktidar iki bin yirmi üç yılı için ne vaat etmişti? Mesela iki trilyon dolar milli gelir demişti. Peki damat bakan ne diyor? Bunun yarısı bile değil. Sadece sekiz yüz yetmiş beş milyar dolar milli gelir diyor. Bu arada sözüm ona doları önemsemiyor ama tüm rakamları da dolar olarak açıklıyor. Mesela iktidar iki bin yirmi üçte Türkiye'yi en büyük ilk on ekonomiden biri yapmayı vaat etmişti. Damatsa ilk yirmi ekonomi arasında kalabilmeyi hedefliyor. Mesela iktidar beş yüz milyar dolar ihracat sözü vermişti. Yeni ekonomi programı ise bunun yarısından bile azı. iki yüz on dört milyar doları hedefliyor. Sayın Erdoğan diyor ki O E C D ülkeleri arasında pandemiden en az etkilenen üçüncü ülkeymişiz. Ama maalesef gerçekler Sayın Erdoğan'ın hayallerinden biraz farklı. O E C D ülkelerinin büyük çoğunluğunun parası dolar karşısında değer kazandı. otuz yedi O E C D ülkesi arasında değeri en çok düşen para Türk lirası oldu. Şili'nin parası bile değer kazandı. Türk lirası sadece bir ayda yüzde otuz değer kaybetti. Pandemiden bu yana gelişmekte olan ülkelerin dolar karşısındaki performansına bakıyoruz. Bu ortalamaya göre doların bugün altı lira yirmi kuruş olması gerekirdi. Bakın gelişmiş ülkelerin para birimleriyle değil, gelişmekte olan ülkelerin para birimleriyle karşılaştırıyorum. Avrupa ülkeleriyle değil, Kenya ile karşılaştırıyorum. Sisi'nin yönettiği Mısır'la karşılaştırıyorum. Türkiye'nin performansı maalesef onların bile altında.
Türk lirası Dünya Ligi'nde kiminle yarışıyor biliyor musunuz? İflas eden Arjantin'le yarışıyor. sekiz dokuz yıldır iç savaşla boğuşan Suriye ile yarışıyor. Damat Bakanı tebrik edebiliriz. Bir ülkede iç savaşın ekonomik yıkımıyla bizdeki damadın ekonomik yıkımı aynı. Kendine gel Sayın Erdoğan. Bu işi layıkıyla yapacak yüzlerce aday dururken hazineyi damadına emanet edersen olacağı bu. Türk ekonomisi damadının mıncıklayacağı oyun hamuru değildir. Türkiye Cumhuriyeti de sizin deneme tahtanız değil. Türk lirası seksen üç milyonun alın teridir. Türk lirası değerliyse Türk milletinin emeği değer bulur. Türk lirası değerliyse Türk milletinin alım gücü artar. Ne söz verdiniz, nereye geldik? Ama beyefendiler damat bakanı eleştiriyoruz diye dönüp bize kızıyorlar. Evet, damadın bakan olmasını Türkiye'ye yakıştıramıyoruz. Muz cumhuriyetlerine yakışan bu adam kayırmacılığı içimize sindiremiyoruz. Ancak sadece damat olduğu için değil, gelmiş geçmiş en kötü ekonomi yönetimini sergilediği için kızıyoruz. Ekonomiden de, maliyeden de anlamadığı için kızıyoruz. Birbiri ardına hata yaptığı için kızıyoruz. Türk lirasının değeri erirken ben oraya bakmıyorum ki diyen pişkinliğine kızıyoruz. Ve bu yetkiyi de evine ekmek götüremeyen emeklilerden, cebinde parası olmayan gençlerden, sınavda başarılı olup mülakatta elenenlerden, İYİ Parti'ye oy vermiş milyonlardan ve geleceği gasp edilen milletimizden alıyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, Damat Bakan'ın öyle bir ekonomi anlayışı var ki insan bazen şaka mı yapıyor diye düşünmeden edemiyor. Bakın bir, birkaç basit örnek verelim. Damat Bakan iki bin yirmide doları altı nokta doksan bir lira, iki bin yirmi birde ise doları yedi nokta altmış sekiz lira öngörmüş. Evet, yanlış duymadınız. Bir sene sonra dolar ortalama yedi nokta altmış sekiz lira olacakmış. Güler misin, ağlar mısın? Arkadaşlar, dolar daha dün yedi nokta yetmiş altı liraydı. Bu aymazlık yetmezmiş gibi bir de gazeteciler döviz kurunu sorduğunda dönüp ben işin orasına bakmıyorum diyor. Bunu bu ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı söylüyor.
Damat Bey, döviz kuru bir ülkenin parasının değeridir. Bir ülkenin refahını belirleyen en önemli gösterge parasıdır. Paramız değerini yitiriyorsa bil ki fakirleşiyoruzdur. Binlerce fabrikanın döviz borcu var. Tekstilden otomotive, ilaç sanayinden gıdaya, ürettiğimiz her ürün ithalata bağımlı. Döviz kurları arttığında peynir fiyatları bile artıyor. Bak, teknoloji demiyorum, peynir diyorum, peynir. Çünkü süt hayvanlarının yemi dolarla alınıyor. Sütten peynir yapan üretim tesisleri dolarla kuruluyor. Peynirin paketleri dolarla ithal ediliyor. Peyniri marketlere nakleden tırlar dolarla alınıyor. O tırların yaktığı mazot dolarla alınıyor. Geçtiği yol ve köprülerin borcu bile dolarla ödeniyor. Üzerimizdeki kıyafetlerin kumaş boyaları dolarla satın alınıyor. Uzaktan eğitim için gereken tabletler dolarla alınıyor. Bindiğiniz otomobiller dolarla alınıyor. İşte bu yüzden döviz arttığında hemen her şeye zam geliyor. Hal böyleyken bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı ben döviz kurlarına bakmıyorum diyebilir mi? Allah aşkına söyler misin damat bey, sen nereye bakıyorsun? Yeni ekonomi programına göre iki bin yirmi iki bin yirmi üç dönemindeki bütçe açığı son on yıldan daha yüksek olacak. Böylece hazinenin borç stokunda da on beş yıl öncesine geri gitmiş olacağız. Peki artan sadece devletin borcu mu? Tabii ki değil. İktidara geldiklerinde yüzde on sekiz olan özel sektör dış borcunun milli gelire oranı tam iki katına çıkmış. Türkiye'nin dış borcunun milli gelire oranı iki bin bir krizi seviyesinin bile üstünde. Ama belli ki damat bakan memleketi döviz cinsinden ne kadar borçlandırdığına da bakmıyor. Allah aşkına söyler misin damat bey, sen nereye bakıyorsun? Hamdolsun. Enflasyonda da on beş sene öncesinin gerisine gidiyoruz. Damat bakan enflasyonun bu sene sonunda yüzde on nokta sekiz olacağını söyledi. Burası çok önemli.
Yahu senin güya tarafsız Merkez Bankan bile bunu daha yüksek beklediğini senden on gün önce söyledi. Nitekim dün türlü oyunlara rağmen enflasyon yüzde on bir nokta yetmiş beş çıktı. Ama belli ki damat bakan kendi Merkez Bankası'nın enflasyon açıklamalarına da bakmıyor. Allah aşkına söyler misin damat bey, sen nereye bakıyorsun? Dahası var. Dahası var. Arkadaşımız program lansmanında çıkıp hiç sıkılmadan diyor ki, bu program istihdam odaklı ve kapsayıcı bir program. Biz de doğal olarak hemen istihdam rakamlarına bakıyoruz. Geçen sene bu ülkede yirmi sekiz milyon kişi çalışıyormuş. Bu sene yirmi altı milyon yedi yüz bin. Geçen sene hazırladığı programda iki bin yirmi birde otuz milyon kişi çalışacak demiş bu arkadaş. Bu programda ise, pardon yanlış yaptım, seneye yirmi sekiz milyon kişi çalışacak diyor. İş gücüne katılım oranını düşürmüş, sonra da utanmadan ben istihdam odaklı program hazırladım diyor. Belli ki damat bakan gençlerin, işsizlerin sorunlarına da bakmıyor. Allah aşkına söyler misin damat bey, sen nereye, nerelere bakıyorsun? Türkiye ilginç, değerli dava arkadaşlarım, aziz milletim. Türkiye ilginç, bir o kadar da tehlikeli bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya. Milli Eğitim Bakanı E B A sisteminin çökmesini önemli saymıyor. Sağlık Bakanı testi pozitif çıkanları hasta saymıyor. Ekonomi yönetimi son bir ayda iş başvurusu yapmayanları işsiz saymıyor. Damat Bakan dolardaki artışı saymıyor. Ama hepsi bir araya gelip köprülerden, otoyollardan, tünellerden geçmeyen araçları sayıyorlar. Yolcu garantili havalimanlarından uçmayan yolcuları sayıyorlar ve o beş müteahhitin eline bu milletin paralarını tıkır tıkır sayıyorlar. Bakın, Sayıştay yeni raporunu meclise teslim etti. Tek bir örnek vereyim. Raporda diyor ki bu köprü ve otoyollarda iki bin on dokuz yılı itibariyle vazgeçilen gelir tutarı otuz altı milyar sekiz yüz milyon lira.
Aynı zamanda Sayın Erdoğan'ın konuşmasından anlıyoruz ki pandemi döneminde milletimize verilen nakit desteği otuz beş milyar lira. Bakar mısınız? seksen üç milyon vatandaşa otuz beş milyar, o beş müteahhite de otuz altı milyar lira. O da yaptıkları ve yapacakları ödemeler hariç sadece vazgeçilen gelir tutarı. Hayatı hiçe sayılan millet kaybediyor, o beş müteahhit kazandıkça kazanıyor. İşte Türkiye'ye reva gördükleri gerçek bu. Değerli milletvekilleri, devlet idaresini de, ekonomi idaresini de aile şirketine çevirdikleri için gerçeklikten iyice koptular. Doğru tedavinin ilk adamı, adımı teşhisi doğru yapmaktır. Arızanın neden kaynaklandığını doğru tespit etmeden çözümü bulamazsınız. Buradan iktidarı bir kez daha uyarıyorum. Ekonomide zikzak yapmaktan vazgeçin. Sonuçlarını iyice düşünmeden acele kararlar alıp uygulamaya koymayın. Piyasaların güvenini sarsan açıklamalardan vazgeçin. Piyasalar için hayati önemdeki konuları önemsemiyor gibi rol yapmayın. İlk iş ekonomi yönetimindeki koordinasyonsuzluğu ortadan kaldırın. Hazine ve Maliye Bakanı yasal olmayan bir şekilde ekonomiden sorumlu bakan gibi davranıyor. Ama ne bunu yapacak bir hukuki altyapı var, ne de kendisinin bu işi görecek kurumsal altyapısı var. Derhal ekonomiden sorumlu bir cumhurbaşkanı yardımcısı atayın Sayın Erdoğan. Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nı güçlendirin ve makro perspektifi yeniden yakalayarak atanacak Cumhurbaşkanı yardımcısına bağlayın. Bir ülke, bir ülkeyi ayakta tutan, tutacak olan kurumlarıdır. Kurumları daha fazla itibarsız hale getirmek yerine çalıştırın. Önümüzdeki aylarda salgının tekrar artma riskini dikkate alarak gelir kaybına uğrayan küçük esnafımızı, sanatkarlarımızı ve işini kaybeden çalışanlarımızı borçla değil, doğrudan nakit yardımlarıyla destekleyin. Öncelikli olmayan harcama programlarını iptal edin. Devletin bütçesini salgından olumsuz etkilenen vatandaşlarımızı destekleyecek şekilde yeniden düzenleyin. iki bin bir yılını israfla mücadele yılı ilan edin diyeceğim ama o size zor gelir. En azından devlette tasarruf yılı ilan edin.
Kamu bina, kamu hizmet bina yapımlarını durdurun. Kırtasiye, mobilya, taşıt kiralama, temsil ağırlama giderlerini kısın. Hızla artan faiz giderlerini azaltabilmek için ekonomide güveni tesis edecek adımlar atın. Size defalarca söylediğimiz gibi yapısal reformları başlatın. Hiçbir denetim olmayan, keyfi harcama yaptığınız, giderek büyüyen bir kara delik haline gelen varlık fonunu hemen kapatın. Bu adım bile ekonomide güvenin artmasına katkı yapacaktır. Milletin ve memleketin faydasına olacak her türlü girişiminizi destekleriz. Ama bu dediklerimizi yapabilmek için önce kafayı değiştirmeniz gerekir. Türkiye'de hukukun tesis edilmiş, demokrasinin işliyor, uluslararası ilişkilerin de rayında olması gerekir. Tüm bunları sağlayacak olan da güven veren ve istikrarlı bir sistemdir. Bizi küçük ortakla el ele verip içine soktuğunuz bu ucube sistemin artık Türkiye'ye katacağı bir şey kalmadı. Devleti ve ülkenin geleceğini bir kişinin iki dudağı arasına hapseden tek adam sisteminin faturası her geçen gün artıyor. Çok geç olmadan bu yoldan dönün. Bu güzelim ülke hepimizin. Gelin iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş için gerekli adımları iktidar ve muhalefet olarak el ele atalım. Aziz millet, iki bin iki senesinde milletin dertlerini, isteklerini önceleyen bir AK Parti vardı. Bugünse elindeki medya gücüyle her türlü başarısızlığı örtmeye çalışan bir anlayış var. Ülkeyi ne kadar kötü yönetirsem yöneteyim, bana gene de oy verirler diyen bir anlayış var. Hizmet üretmek yerine yalan üreten, palavra satan bir anlayış var. kırk beş yıldır çalışan bir fabrikayı dostlar alışverişte görsün mantığıyla yeniden açan bir sahtekarlık var. Siz fakirleşirken, gençler işsiz gezerken, şatafattan vazgeçmeyen, devletin kaynaklarını saçıp savuran bir arsızlık var. Beğenmedikleri gazetecileri hapsedip özgür medyaya yasak yağdıran ama kendi kanallarının sabah kuşağında dönen ahlaksızlıkları görmeyen bir ikiyüzlülük var. Milletin alın terini çalıyorlar. Gençlerin geleceğini çalıyorlar. Sizin haber alma özgürlüğünüzü bile çalıyorlar. Ekonomide yaşattıkları felaketleri adeta bir zafer olarak sunuyorlar. Tüm bunları partili cumhurbaşkanlığı sistemi sayesinde yapabiliyorlar.
Yasama Sayın Erdoğan'ın elinde, yürütme Sayın Erdoğan'ın elinde, yargı Sayın Erdoğan'ın elinde, denetim Sayın Erdoğan'ın elinde, medya da Sayın Erdoğan'ın elinde. Bu sistem her türlü yanlışa, her türlü yolsuzluğa davet çıkarıyor. Biz yasamanın da, yürütmenin de, yargının da, denetimin de, medyanın da bağımsız olmasını istiyoruz. Denetim kurumları lüks harcamaları, usulsüz ihaleleri, akraba kayırmacılığını denetlesin istiyoruz. Haramzadelerin şiddetinden korkan bir medya değil, harama el uzatanların korkacağı bir medya istiyoruz. Talimat bekleyen değil, hukukun emrinde hakim ve savcılar yetişsin istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni milletin ortak aklı olarak görmek istiyoruz. Meclisin zıtlaşmayı değil, toplumsal uzlaşmayı temsil etmesini istiyoruz. Fakir ve zorluklarla boğuşan bir ülke yerine zengin, mutlu ve güçlü bir Türkiye istiyoruz. Bunun için de kuvvetler ayrılığına dayalı yeni bir anayasa ile iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, Türkiye bu nobranlığın, beceriksizliğin, bu israf düzeninin elinde zor günler yaşıyor. Ama milletimiz buna mahkum değil. Milletimiz mührü vuracak. Biz de aldığımız yetkiyle Türkiye'yi bu sarmaldan çıkaracağız. İyi ki İyi Parti var dedirteceğiz. Bu çürümüşlüğün, bu arsızlığın çözümü var. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemle millet yeniden iktidara gelecek. Eş, dost, akraba vesayeti bitecek. Söz de, hakimiyet de yeniden kayıtsız şartsız milletimizin olacak. Bu hafta bir memleket meselesi diyerek çıktığımız yola memleketi ilçe ilçe, köy köy gezmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Giresun ve Yozgat'ta olacağım bu hafta. Saraya kapanıp millete kulaklarını tıkayanlara inat, milletimizin derdini dinlemeye, o dertlere çözüm üretmeye devam ediyoruz. Çünkü tenceresi kaynamayan annelerimiz bizi çağırıyor. Çünkü ay sonunu getiremeyen babalarımız, emeklilerimiz bizi çağırıyor. Çünkü iş bulamayan gençlerimiz, gördükleri şiddet bir türlü bitmeyen kadınlarımız bizi çağırıyor. Çünkü siftah yapamayan esnaf, iflas eden işletmecilerimiz bizi çağırıyor. Yani millet bizi çağırıyor. Milletimiz bizi çağırıyor ve biz geliyoruz.
Yarınlara umut olmak için sırt sırta verip hep birlikte güneşli günlere yürüyoruz. Allah yolumuzu, yolumuzu açık, bahtımızı güzel eylesin. Yeni yasama döneminin ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyor. Geçen yasama dönemlerinde değerli milletvekili arkadaşlarımın gösterdikleri başarının, performansın daha fazlasını bu dönemde göstereceklerine olan inancım ve güvenimle yeni yasama yılını kutluyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanım. Sağ olun. Alacağım alacağım. Sadece yoklama alayım.